Dostlar herkese selamlar. Golden Trade YouTube kanalına hoş geldiniz. Girişte sağda solda aşağıda yukarıda bulunan beğen butonuna bastıktan sonra yavaş yavaş yerlerinizi alabilirsiniz. Heyecanlı dakikalar. Bitcoin şu an itibariyle ciddi bir düşüş yaptı. 63 bin dolar civarından gerileyen Bitcoin'i 61 bin dolara kadar düşüşte gördük. An itibariyle 60.800 60.700 dolar civarında dolaşıyor. Ciddi bir geri çekilme, ciddi bir çakılma diyebilir miyiz buna? Hayır değil. Aslında son dönemde yaşadığımız düşüşler oranına baktığımız zaman çok da böyle ciddi yüksek bir düşüş değil. Fakat çok hızlı gelmiş bir düşüş. Bu düşüşün sebebini birazdan birlikte anlayacağız. Neden bu kadar sert bir düşüş oldu? Fiyatın toparlaması mümkün mü? Veya yükseliş yapacaksa hangi lokasyonlara uğradıktan sonra yükseliş yapabilir? Mümkün mertebe hepsine detaylı bir şekilde bakacağız. Sizlerden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz ve herhangi bir kafanıza takılan soru olması durumunda bunu yorumlara yazarak bizlere ulaştırmanız. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve sorulara cevap veriyor olacağım. Şimdi hazırsanız videoya geçelim ve bütün detaylarıyla size Bitcoin üzerindeki son durumu aktarayım ve dönüş noktası hakkında bilgilerimizi paylaşayım. Evet arkadaşlar, şu an ekranda Bitcoin'in 15 dakikalık yapısını görüyorsunuz. Genel itibariyle görüntüye baktığımız zaman yükselişlerin çok zor gerçekleştiği fakat düşüşün çok hızlı bir şekilde ortaya çıktığı bir yapı görüyoruz. Bu yapılara indikatör tarafında baktığımız zaman ise MACD ve RSI tarafındaki geri çekilme gerçekten göze çarpıcı oranda. Bu iyi midir derseniz en azından burada olumlu bir durum var. Çünkü mevcut seviyede RSI'nin 17-16 seviyelerine kadar, 15 noktalarına kadar düştüğünü görebiliyoruz. Yine bu 4 saatlik yapılara da aynı şekilde yansıyor. Burada da RSI'nin yine yaklaşık olarak 37 seviyelerine kadar gerilediğini görüyoruz. Peki burada yapabileceğimiz en mantıklı yorum nedir derseniz görüntüye günlük tarafta bakmak. Çünkü günlük görüntüde şunu anlayabiliyoruz. Fiyat bir yukarı bir aşağı kendini <coughs> vuruyor. Şu anki görüntüde odaklanabileceğimiz tek bir durum var. Eğer ki son yükseliş, yani dün akşam 63 bin dolara kadar çıkan Bitcoin'in yükselişi yeterli olmadıysa fiyatın toparlaması için ve biz bugün tekrardan 60.700'e kadar düşüş gördüysek Bitcoin'in toparlayacağı lokasyon 59.000 dolar civarıdır. Yani Bitcoin'de 59.000 dolar, 58.000 küsüratlı seviyeleri görmemiz o kadar da yanlış olmayacak kısa zaman dilimi içerisinde. Fakat bundan sonra da hızlı bir dönüş görmemiz lazım. Çünkü fiyatların önümüzdeki 5-6 gün içerisinde toplamasını bekliyorum ve yukarıda 69.000 dolara kadar bir ziyaret gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamak kaydıyla böyle bir beklentim var. Bu beklentinin temel sebebi de tamamıyla fiyat üzerindeki geçmiş verileri analiz ettiğim zaman ortaya çıkan tabloda Bitcoin'in önümüzdeki 5-6 gün içerisinde kendini hızlı bir şekilde toplaması gerektiğini düşünüyorum. Fakat toplayacağı seviyenin an itibariyle 60.000 dolar civarında olmadığını, 58.900, 59.300, 200 civarlarında bir kritik destek noktasına ziyaret gerçekleştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakalım beklediğimiz gibi olacak mı? Şu anda likidasyon ekranına bakıyoruz. Likidasyon tarafında 24 saatlik veriye baktığımız zaman anlık güncellememizi de yapalım.
Herhangi bir şekilde long likidasyon kalmamış. Sadece aşağıda hemen 60.400 bantlarında bulunan yeni oluşmuş bir likidasyon seviyemiz var. Yukarıda short likidasyonlarımız 63.800'e kadar. Diğer tarafta mevcut long short durumlarına bakacak olursak fonlamada herhangi bir değişiklik olmamış. Yani fiyat aşağı doğru gelmesine rağmen herhangi bir şekilde long short alanında değişiklik olmamış. Ne short'a giren ne long'a giren olmamış şu aralıkta. Ardından fiyat düşüşe geldiğinde birçok işlem kapatılmış. Fonlama tarafında dikkatimizi çekecek bir geri çekilme görmemişiz. An itibariyle yeniden dahil olunan işlemler var. Bunlar da yine fonlama oranını çok fazla etkilemeden eşit oranda gitmeye devam ediyor. Mevcut durum fonlama tarafında pozitif. İşlemler tarafında verilerin çok değişmediğini, kapanan bazı işlemler likidasyondan taraf geldiğini ve devamında yerine yeni işlemlerin açıldığını görebiliyoruz. Bu da piyasadaki iştahın veya motivasyonun herhangi bir şekilde etkilenmediğini gösteriyor bizlere veya dışarıdan dahil olan güçlü bir işlemin olmadığını gösteriyor. En azından Binance borsası için. Bitcoin tarafında düşüşün temel sebebi Binance borsası az önce yüklü bir şekilde Bitcoin sattı. Binance borsası üzerinde satılan Bitcoin'ler fiyatın çok ciddi bir şekilde geri çekilmesini sağladı. Coinbase tarafı buna eşlik etmedi Allah'tan. Çünkü eğer böyle bir şey gerçekleşse fiyatta daha fazla düşüşler görebilirdik. Coinbase tarafında spot bir satış görmediğimiz için sadece Binance borsasının yaptığı satışlarla Bitcoin'deki bu geri çekilmeyi yaşadık. Yarın bir gün tekrar toparlama durumu da burada mevcut olabilir mi diyorsanız tabii ki de mevcut olabilir. Yani Bitcoin tarafında bir umutsuzluğa kapılabileceğimiz durumun olduğunu düşünmüyorum. Genel itibariyle piyasada mümkün mertebe sürekli olarak bu konuyla ilgili hatırlatmalar yapıyorum. Bana kalırsa rally dediğimiz, boğa dediğimiz, altcoin boğası dediğimiz sürecin başlangıç tarihi 1 Ağustos'tur. 1 Ağustos'a kadar böyle bizim için biraz daha acı çektiren, yorucu, bıktıran, süreci zor hale getirecek, yatay, hacimsiz, sert düşüş, yine biraz toparlayıp yeniden sert düşüş, tekrar toparlayıp tekrar düşüş gibi bir sürece dahil oluyor olmamız çok da yanlış değil. Açıkçası 1 Ağustos'a kadar mümkün mertebe tüm takipçilerimi motive etmeye ve fiyatın olası dönüş lokasyonlarıyla ilgili bilgilendirmeye çalışacağım. Bu süreçte çok potansiyel altcoin'ler görüyorum. Bu altcoin'ler için uygun yerlerde açıklamalar yapıyor olacağım. Kritik bir altcoin listesi gelecek. Bununla ilgili güzel bir video hazırlıyorum. Video yakında sizlerle paylaşılacak. Fiyatlar bu kadar gerilemişken, bu kadar ucuzken bazı altcoin'leri bu fiyattan değerlendirmenin uygun olduğunu düşünüyorum. Bunun için de güzel bir video hazırlayacağım. Yakında videoyu sizlerle paylaşacağım. Bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. 1 Ağustos'a kadar iyi bir mücadele vereceğiz. Fakat 1 Ağustos'ta beraber artık zafer bizim olacak. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.